Alo.
Bora, ben gemileri yaktım. Yepyeni bir geleceğe ilerliyorum. Deniz'e de bu dikenli yolda benimle beraber yürür müsün diyeceğim. Ne diyorsun dostum?
Çağatay?
Rıza ben, Rıza. Abicim evlenmedim ben. Düğünden çıktım. Şu anda yoldayım. İzmir'e yaklaştım. Deniz'i arıyorum ama numarasını değiştirmiş. Ulaşamıyorum. Ya bir zahmet bana onun yeni numarasını versene.
Ben.
Bo- Bora, hadi be abi. Yeni numarası kaç ya?
Ya tamam tamam. Veriyorum yaz. üç yüz on iki.
Ya Bora kardeşim bak Ege kazan ben kepçe dolaşıp duruyorum. Hadi be.
Tamam tamam. Yazıyor mu?
Eyvallah kardeşim. Sağ ol. Alo Deniz.
Yaklaştın. Aynı genler.
Alo Deniz.
Dakikası iki buçuk T L'ye benimle sımsıcak bir sohbete hazır mısın?
Alo tatlım.
Canım.
Bora beni arayan oldu mu?
Yo. Abla bana para yollasana, param bitti. Alo.
Ya Emir ne olur ya. Bari siz yardım edin abi. Ağustos'un sonu geldi. Bütün Ege kasabalarını gezdim ya. Belder'e bile gittim abi. Hayır telefonunu vermiyorsunuz. Bari nerede olduğunu söyleyin. Yani koordinat bile yeter.
Waps, aa çok isterdim Kardo ama Bora libidomun üzerine yemin ettirdi ya.
Alo. Bir saniye. Emir.
Pardon.
Emir seni arıyorlar.
Aşkım ya.
Kim arıyor de?
<clears throat> Pardon, ee, kim arıyor?
Deniz'in sesi. Deniz arıyor galiba. <laughs> Öğlen sıcağında o kadar şarap içmeydik, iyiydi.
Ee, Deniz mi arıyormuş?
Ee, yok yok, aa, bilgi veremem dostum, kusura bakma yani. Bilgi veremem.
Aşkım bak! Karetta, karetta!
Ee, pardon açılan çağırıyor.
Ay bu bir tanecik. Sadece karetta. <laughs> Ben beş dakika uyuyorum.
Aşkım hayır, denizde uyuma. Ee, kapatıyorum, Açılay boğuluyor. Aşkım.
Alo.
Ha? Kim? Deniz. Adın Deniz mi sevgilim? Yanlış numara.
Gülüşmeler, çarpıntılar, iç çekmeleri, kaçamak buluşmalar ara sıra geceleri. Göz gözü görmez toz pembeden yeşilden, zaten hep böyledir aşkın öncesi.
Vay be. <laughs> Ne güzel yazmışsın abi ya.
Turgut Uyar.
Rıza Kocabaş. Ben bunu içmeyeyim abi ya. Ben de biraz gastrit vardı. Şöyle bir ekmek köşesi falan bir şey var mı Turgut abi ya? Ha? Böyle hem bir mideyi bastırsın hem bir suyunu alsın.
Deniz beni özledin mi ben? Çok özledim ya.
Ne haber Orçun?
Allah çok özledim seni özellikle geceleri.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet. Herkes yol yorgunu belli. Haydi bakalım.
Evli evine, köylü köy.
Koca yazdı, geçti gitti vallahi değil mi? Ömürler geçiyor böyle böyle çocuğum.
Deniz.
Rıza. Ne haber, nasıl geçti balayı?
Ne? Senin haberin yok mu? Ben Nurhayat'ı nikah masasında bırakıp düğünden çıktım.
Yapılır mı oğlum öyle öküzlük?
Yaşanmışlık yarat, yaşanmışlık yarat. Lafta ben iki aydır burada kalıyorum. Hadi çabuk.
Selahattin bana ev açacaksın değil mi? Söz verdin.
Ha, tam bunu konuşacak zaman ha.
Ama...
İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Dekor yaşıyor, çok güzel oldu.
Nur Hayat'ın anası, babası, abisi, eş dost bekliyor ki damat iyileşsin, düğün olsun. Bizim oğlan da unutuldu bitti sanıyor. Ne yapacağız Gülistan? Yine yandakiyle ajda vijde falan yaparsa.
Ya anne seni biraz bilgiye dayalı düşünmeye davet ediyorum.
Geldim çocuğum.
Nur Hayat bil fiil Rıza'yı takip ettirmiş. Deniz'le hiç görüşmemişler ki.
Öyle mi?
Ya Deniz anasının gözü tek durur mu? Hmm, koca yaz randımansız mı geçecek? Bulmuştur başkasını. Ondan geh geh atarlanıyor bizimkine belli.
Kendime doğru düzgün bir pijama alayım artık ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.